Arkadaşlar taban malzemesini serdik. Bugün biraz değişiklik yaptım kümeste. Bura breselerimizin yeri. Anaç büyütme ve yarka büyütme kafeslerimizi artık içeri aldım, aktif hale getirdim. Bütün tavukları buraya aldım arkadaşlar. Şu bresse tavuğumuz. O biraz rahatsızdı. Düzeldi. Durumu gayet iyi. Onu buraya aldım. Şimdi horoz eşlemeye çalışıyor. Hasta olduğundan biraz toparlasın dedim. Toparladı gerçi de. Ee, yine de e, biraz daha iyileşsin.
Kurtuluş Eğitim Seslendirdi Vakfın üyesinden bir devam ediyor.
Mavi yumurtacı yarkamız. Hürrem.
Yaşında yeni yolculuklar.
Hürrem'i buraya aldım.
Bayramdan bayrama
Yanında bir gold brahma tavuğumuz. Onu buraya aldım.
annesi
Yine bir mavi yumurtacı yarkamız. Gelişimlerini artık burada tamamlasınlar diye. Neden böyle bir şey yaptım arkadaşlar? Şimdi karışık kümeste duruyorlar. Hem horozlar artık büyüdüler. Horozlar eşlemek istiyorlar. Hem de hayvanlar tamam tam manayla toparlasınlar diye. Ee, hem de dışarıda kalıyorlar. Havalar biraz soğudu. İçeride yumurtaya gelsinler diye. Gelişimlerini burada tamamlasınlar diye buraya aldım. Evet. Yine alt katta tepelimiz var. Yine mavi yumurtacımız var. Yine gold brahmamız var. Gold brahma yarkamız var. O da gelişecek. Yine mavi yumurtacı. Yine mavi yumurtacı yarkamız. Bunları buraya aldım. Bunlar burada kılavuz atana kadar bunlara burada bakacağım arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane rır yarkamız var. altı tane rır yarkamız. Bunlar da burada. Yanlarına bir yarka daha koydum. O da mavi yumurtacı. Onu araya kattık. yedi oldu. Kafes küçük mü? Kafes küçük değil mi abi? Fazla sıkışık olmamış mı? Diyen arkadaşlarımız olacak. Ee, normalde küçük, evet. Ama burada hem hareket kapasiteleri az, hem de güzel takviyeli yem veriyorum. Daha çabuk gelişecekler. Artık normal bir gelişimini tamamladılar.
Burada da mısır ağırlıklı veriyorum daha. Mısır ağırlıklı. Yine yaptığımız karışık yemden hafif hafif takviyeli veriyoruz. Aşağıda yine mavi yumurtacı yarkalarımız var. Bir tepelimiz var. İki tepelimiz var. Onların da artık burada tamamen gelişimlerini tamamlamalar için onları da buraya aldım. Evet. Rırlarımız. Rırların da bugün altlarını temizledim. Yine altlık serdim. Maşallah tüyleri çok güzel oldular. Rırlardan bugün tahmini yedi yumurta aldım. iki, dört, altı, sekiz, üç, beş, yedi, dokuz, on anacımız var. üç, altı, dokuz, on bir anacımız var. Gittikçe verim artıyor arkadaşlar. Rırlarımızın durumu gayet iyi. Şu an hava karardı ama ışık sistemini yaptığımız için hayvanlara faydalandırıyoruz. Evet. Australoplarımıza geçtik. Bunların da durumları gayet iyi. Maşallah tavuklar tank gibi. Horozumuz zaten maşallah Allah esirgesin. Horozumuz iyi durumda. Altlarına altlık serdim. Eripat'ın bir e, altlık kumu var. Onu serdim. Zaten seriliydi de. Dırmıkladım. Te, pisliği çektim. Ee, üzerine biraz daha takviye yaptım. Şu camı açıktı. Şu camı kapattım bugün. Şu sol tarafta karışık yarkalar büyüttüğümüz yerde çoğu arkadaşımız bilir. Burada karışık yarkalarımız vardı. Buraya mavici ekip getirdim arkadaşlar. Buraya yine altlık serdim. Mavicilerden buraya on artı bir getirdim. Horoz çok aktif.
Alınan bir türküyü seslendiriyor.
Bresse horozumuz da güzel eşliyor. Bugün bresselerden üç tane yumurta aldım arkadaşlar. Bakın güzel eşliyor. Evet. Bu maviciler de bayağı kalite.
Tünekleri pek sağlam olmadı ama akşam artık sabah daha sağlamlaştıracağım. İki tane splash var burada. İki splash. Splash herhalde biri dışarıda kalmış, alışamadı. Üç blue var. İki blue var. Holoza blue. Blue tavuk geri kalan. Maşallah bu, bu tavuklar da çok iri ve çok kabalar. Çok güzel hayvan olacak bunlar da. Evet. Bresse soran arkadaşlar vardı. Bugün Bresse'lerden üç tane yumurta aldım. Geçen iki tane aldım. Gittikçe randımana biniyor Bresselerimde. Horoz iyi aktif. Güzel. Durumları iyi. Evet. İçeride şu an huzurlu bir durum hakim. Arkadaşlar bir de e, bu yarkaları buraya çekmemdeki anaçlar, amaçlardan birisi de içeride biraz da ısıyı artırmayı düşünüyorum. Isı dengesini kurmayı düşünüyorum. Bunların da ısıya, içerinin ısısına bayağı katkısı olacak. Ne kadar sayı fazla olursa ısı o kadar artar arkadaşlar. Evet, gayet bunlar da zaten kışlık tarafında, yazlık tarafında duruyorlardı ama hemen hemen aynı kümeste burada bu ortamda büyüdüler. Altlarına şu şekilde talaş seriyorum arkadaşlar. E, pislik yapışmasın diye. Bunlar pislikle hiç teması olmuyor. Haftada bir onu döküyorum. Bakın mesela şunu herhalde dün temizlediydim. Bakın gördüğünüz gibi onu kolayca temizliyorum. Temizlik de güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Bir akşam sefası yaptık. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.